Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hi, nasıl hileli D L S iki bin yirmi iki ay iki bin on altı yüklenir oynuyoruz. D L S iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi bir falan olmuyor. Sadece D L S Bekleyin bir dakika. Keseyim ben bunu. Ha, oldu neyse. E, şuraya yazalım şimdi. Arkadaşlar durun. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'a Happy Mod indir yazıyoruz. Burada en üstteki şu mavili yere tıklıyoruz. Şuradan indire basıyorsunuz. Ben zaten indirdiğim için. Sonra yükleniyor. Giriyorsunuz. Böyle bir yer çıkıyor. Aramaya geçiyorsunuz. Buraya D L S yazıyorsunuz. Buradan yazıyor bakın. Şöyle. Dream League Soccer. Birinciyi de e, yükleyebilirsiniz. İkinciyi de e, bunu da yükleyebilirsiniz. Ben bunu yükledim. Bunlar da olmazsa e, şu Recommended yazanı indirin. Bu kadar da kendinize iyi bakın.